Günün özeti başlıyor.
Lüleburgaz'da bulunan tarihi Pancar Bölge Şefliği vatandaşların yıkılmasın diye topladığı on binlerce imzaya rağmen yıkılıyor. Yetkililer bir günde ağaçların hepsini keserken binanın yıkımı için de çalışmalar başladı. C H P Lüleburgaz Belediye Başkanlığı aday adayı Hakan Dedeoğlu konuya tepkisini gösterirken, henüz mahkeme sürecinin tamamlanmadığını, yıkım kararının usulsüz olduğunu söyledi. Trakya'nın çeşitli bölgelerinde yöre halklarınca farklı isimlerle kışın en soğuk zamanlarında düzenlenen korku geceleri, Kırklareli'nin Babaeski ilçesine bağlı Büyükmandıra beldesinde Koleda adıyla kutlanıyor. Belediye tarafından altı Ocak iki bin yirmi dört Cumartesi günü saat on dokuz sıfır sıfırda belediye önünde toplanacak olan kalabalık, Fener Alayı eşliğinde Kültür Park'a yürüyecek. Saat yirmi sıfır sıfırı gösterdiğinde ise Kültür Park'ta sanatçıların ve D J'lerin katılacağı konser başlayacak. Büyük Mandıra Belediye Başkanı Ersan Çölgeçen, Trakya halkını Koleda etkinliğine davet etti. Günün özeti bitti. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.